Arkadaşlar merhaba, ben Kadir Kalaycı. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Şu an Bitcoin'de kısa vade ve orta vadede analizler yapacağız. Size beklentilerimi açık ve kısa bir şekilde anlatacağım. O yüzden kısa tutacağım bu videoyu. Elimizdeki X V S, F E T, Jasmy gibi coinleri de özel olarak bir video çekeceğim. Analizlerini yapacağım. Beklentilerimizi tekrar tekrar söyleyeceğim. Ama şunu bilmenizi isterim ki beklentimde herhangi bir değişiklik olmadığını söyleyebilirim. Öncelikle Bitcoin'de kısa vadede baktığımız zaman şu an fiyat yirmi bin dolarlardan direnç yiyor. Ve bu yirmi bin dolarları geçmesi durumunda arkadaşlar öncelikle yirmi bin beş yüz, sonrasında yirmi bin dokuz yüze gidecek. Bu yirmi bin dokuz yüzün üstünde dört saatlik mum kapanımı gerçekleşirse tekrardan fiyat yirmi iki bin dolarlara kadar gelebilir. Yani düşüşün başladığı yere kadar gelme ihtimali çok yüksek. R S I'ye baktığımız zaman şu an kırk üç seviyesinden elli noktasına doğru gidiyor. Yani bu elli noktasına kadar gidip yukarı doğru kırarsa arkadaşlar alışım fazla olduğunu ve fiyatın yukarı doğru gidebileceğinin göstergesidir. Şu an kırk üç seviyesinde ellinin oraya kadar giderse yukarı doğru hareketler görebiliriz F E D toplantısına kadar. Bu videoda makro anlamda bütün her şeyi kenara bırakacağım. Bazı ufak tefek şeyler anlatacağım sizlere. Çünkü anlatmak istediğim şeyi sizlere anlatmak istiyorum. Kısa ve sade bir biçimde. Çünkü arkadaşlar makro anlamda böyle olacağını düşündüğümden dolayı bunları sizlere anlatacağım. Şimdi öncelikle günlük baza gelelim. Burada bir iğne görüyoruz. Bu iğnemiz şu anda arkadaşlar on yedi bin altı yüz on üç bin dolarlarda. Bu iğnemizin altına günün birinde, belki bir ay sonra, belki yirmi gün sonra bir temas gelebilir. Bu yüzden bu iğnemizin altına düştüğümüz dünyada, bu iğnemizi alta doğru kırdığımız dünyada on yedi bin dolarlardan veyahut da on altı bin dokuz yüzlerden bir dönüş beklentimin olduğunu söyleyebilirim sizlere. Bu nokta dip nokta olabilir arkadaşlar. Yani arkadaşlar burada fiyat zaten konsolide evresinde. Yukarı aşağı çıkışlar görüyoruz. yirmi iki bin dolarları görüyoruz, yirmi beş bin dolarları görüyoruz, yirmi beş binden yine on sekiz bin beş yüze temas ediyoruz. Sonrasında yukarı doğru hareket ediyoruz. Şu an olarak on sekiz bin beş yüz, yani bu dibi vurduğumuz nokta dibimizmiş gibi gözüküyor. Ama asıl dibimiz bence bu iğnenin altında. Düşecek diye anlatmıyorum bunu size. Eğer ki düşerse kendinizi hazırlayın. Buradan alabilecek kesinlikle paranız olsun. Ve bu noktadan dibi vurmaya hazır olun. Bu nokta gelirse güzel bir şekilde güzel bir alım fırsatı verecektir. Şimdi bunu size niye anlattım? Bu iğnemizin ne özelliği var da bu iğnemizin altına geldikten sonra ufak bir milim sonrasında yukarı dönüş bekliyorsun. Açıklayacağım onu zaten sizlere birazdan. Arkadaşlar burada gördüğünüz üzere Bir iğne var. Burada altmış beş bin dolardan çöktüğümüzde otuz bin dolarlara bir temas gerçekleştirdik. Bu otuz bin dolar ile kırk bin dolar arası gittik geldik. Bu iğne noktamıza bir temas gelmedi. Bakın buraya bir çizgi attığımız zaman şurada bir temas gelmiş. Altına iğne atmış. Sonra sert yukarı dönmüş. Sonra yavaş yavaş düşüp bu iğne noktamızın altından kalkmış. Burada kırk ile yirmi sekiz arası gidip gelirken bu iğne noktamıza bir temas gelmediği için dönüşleri bekleyemez. Bu iğne noktamızın altına ufak bir iğne atımı olduğu için buradan dönüşleri bekleyebilirdik. Bu noktaya da şöyle büyük açıyla bakmamız lazım. Bu iğne noktamız tam buraya alıyor. Yani arkadaşlar bizim dönüşleri yaşayabilmemiz için bu noktalar önemli. on yedi bin altı yüz elli dört bin dolarlar ve on yedi bin dolarlar. Yani on yedi bin dolar ile on yedi bin yedi yüz dolar arasına kadar bir düşüş olursa buralardan bir düşüş beklerim. Ve buradan yukarı doğru gittiğinde arkadaşlar burada yirmi ikide veyahut da yirmi üç bin dolarlarda buralarda tek mum atacak. Nereye kadar atacak bu tek mumu? yirmi sekiz bin dolarlara kadar atacak. Grafik olmadan olmuş bir grafiği görüyoruz. Şu an bir modelleme ile gidiyoruz. Aklımda bayağı modeller var ama bunları sonra sonra anlatacağım. Sonra sonra işleyeceğiz. Şu an anlatmak istediğim noktayı iyi algılamanızı sadece istiyorum ve bu iğnenin altına iğne atımları olabilir diyorum. Günün birinde bu noktaya böyle bir düşüş görürsek D X I endeksi de o süre zarfı içinde çıkıyor olacaktır. S and P beş yüz düşüyor olacaktır. Makro anlamda kötü bir haber geliyor olacaktır belki de. Bu makro anlamdaki haberler tamamen senaryo. Yani Bitcoin bu noktaya geldiğinde iyi haberlerin geldiğini göreceksiniz. Ve bu iyi haberlerle birlikte yukarı doğru ivmeleneceğiz ve belli bir noktada tek mum atacağız yirmi sekiz bin dolarlara kadar. Bu yirmi ikiden yirmi üçten başlar, direkt tek mum ile tek bir günde yirmi sekiz bin dolarları gördüğümüzü görebiliriz. Peki beklentin ne? Yani ne zaman olacak? Ne zaman bekliyorsun bunu? Arkadaşlar bir süre öngörmek çok zor, açık söylemek gerekirse. Ama bir süre öngörmem lazımsa bunu da hareket ortalamalara bakarak yorumluyorum. üç ay içinde bir şeyler olacak. Önce alta doğru düşecek belki de, sonrasında yukarı doğru veyahut da direkt yukarı gidecek. Bunu da bilemiyorum. Ama tek bildiğim şey var arkadaşlar. Bence bu olay kalkacaksa dipten kalkacak. Bu noktaya bakarak dipten kalkacak diyebilirim. Veyahut da arkadaşlar bu iki yeri ortaladığım zaman dipten kalkacak diyebilirim. Ama şu noktaya baktığım zaman bu olay dipten kalkmamış. Eğer burayı yaşıyorsak bu olay dipten de kalkmayabilir şu bulunduğumuz aşamada. Çünkü bu olay buradayken dipten kalkacaksa gelip tekrardan üç bin yüz yetmiş sekiz dolarlara temas etmesi lazımdı. Öyle bir şey yapmadı. Yavaş yavaş konsolide oldu burada. Yavaş bir şekilde üç bin dolardan on dört bin dolarları gördü. Burada ise arkadaşlar bir yükselen trendi oluşumu gibi gösterildi. Sonrasında bu kırıldı. Hala daha burada yatay gitmeye devam ediyoruz aslında. Güzel bir şekilde balinaların oynadığı bir noktadayız ve sabırlı olabilenin, sabırlı bir şekilde bekleyenin, hangi malı nereden aldığını bilenin ve nerede satacağını bilenin olduğu bir noktadayız arkadaşlar. Burası alım konumu ne olursa olsun. Buradan dibi de vursak, dediğim de olsa on yedi bin dolarlardan dibi de vursak burası da alım konumu, on yedi bin dolarda alım konumu. Ama benim üstüne Basmak istediğim nokta şu. Böyle bir şey olursa kendinizi buna hazırlayın. Buranın dip nokta olabileceğini anlayın arkadaşlar. Burada bizim şu noktamız ile şu noktamız var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bu iki nokta kaybı olmadığı sürece bir problem olmayacak. Yani bu noktalardan dönüşleri bekliyorum. on yedi bin altı yüz on beş, on altı bin yüz altmış iki dolarlar. Şimdi gelin bunun bir de birazcık altını dolduralım. Haftalık bazda yirmi elli kesişim var arkadaşlar. Burada gördüğünüz açık mavi tonda olan yirmi günlük hareketli ortalamamız. Şu an olarak bu yirmi günlük hareketli ortalama tam yirmi dört bin dolarlarda oturuyor. Bu haftalar sonra yirmi iki bin dolarlara kadar düşecek. yirmi bir bin beş yüz dolarlara kadar düşecek. Ve buraya düştüğü zaman Bitcoin'in de fiyatı yatay gittiği için fiyat çok yaklaşmış olacak. Ve bunun üstünde haftalık mum kapanımı gerçekleştirdiğimiz zaman çok sert bir şekilde ikinci hedefimiz olan elli günlük hareketli ortalamayı denemeye gideceğiz. Bu elli günlük hareketli ortalamada şu an otuz yedi bin dokuz yüz elli üç bin dolarlarda. Bu hareketli ortalamada aşağı düşerek otuz beş bin beş yüze otuz beş bin sekiz yüz dolarlara kadar gelecek. Belki daha uzun bir sürede gelecek. Bu hareketli ortalama otuz iki bin dolarlara kadar inecek. yirmi günlük hareketli ortalamada on yedi bin on sekiz bin dolarlara kadar inecek. Bitcoin yirmi günlük hareketli ortalamasının üstüne atacak ve elli günlük hareketli ortalamaya gideceğiz. Yani bunları topladığımız zaman bu elli günlük hareketli ortalamayı deneyebilmemiz için yirmi günlüğün üstüne kapatmamız şart. yirmi günlükte çok yakın. Bu yirmi elli kesişimleri bize daima düşüşleri, daima yükselişleri getirmiştir. Şimdi bu yirmi elli kesişiminin örneklerini izleyeceğiz arkadaşlar. Nasıl çalıştığını göreceksiniz. Bakın burada elli günlük hareketli ortalamamızdan rediyoruz. Hatta bu olayın başını izleyelim sizlerle birlikte. yirmi günlükten öncesini, yani şu anda yirmi günlüğünde altındayız. elli günlüğünde altındayız. Hem şimdi altındayız hem de bu izlediğimiz yerde de altındayız. Yani iki bin on dokuz yirmi beş Şubat'ta da altındayız. İzliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hareketli ortalama yaklaşıyor. Şu anda olduğu gibi yaklaşıyor bize. Çok çok az kaldı. Yani bu yirmi günlük hareketli ortalama fiyata yaklaşıyor. Fiyat ona değil. Hareketli ortalama fiyata yaklaşıyor ve yaklaştığı zaman üstüne atıyor. Üstüne attıktan sonra tek mum görüyoruz ve tek mumdan sonra elli günlük hareketli ortalamamızı deniyoruz. üç hafta zorlanıyoruz, geçemiyoruz. Sonrasında üstünde kapanış yaptığımız gibi on dört bin dolarlara kadar bir yükseliş başlıyor. Burada da yirmi elli kesişimi geliyor ve sonrasında yedi bin yedi yüz kırk iki dolardan arkadaşlar on dört bin dolarlara kadar çıkıyoruz ve bundan sonrasında tekrardan düşüyoruz. İkinci dibimizi yapıyoruz. Şimdi bu noktaları izlediğiniz gibi burada hareketli ortalamamız fiyata yaklaşıyor. Fiyat hareketli ortalamaya değil. Bu yüzden arkadaşlar yakın bir zamanda haftalık kapanışlar bunu belirleyecek. Bu hareketli ortalama fiyata yaklaşıyor. Çok az kaldı. Gelecek bu hareketli ortalama yirmi bir bin dolarlara. Bitcoin'de yirmi bir bin beş yüzün üstüne haftalık mum kapatacak ve sonrasında elli günlük hareketli ortalamamızı denemeye gideceğiz. Yani toplamak gerekirse kısa ve öz bir yükseliş geliyor ama bu yükseliş gelmeden önce fiyat on yedi bin dolarları görürse orası dip olabilir. Bilginiz olsun. Bu zaman zarfı içinde sabırlı oluyorsunuz.
Burada ne olduğunu biliyorsunuz. Anlattıklarıma siz de katılıyorsanız benimle birlikte ilerleyebilirsiniz. Katılmıyorsanız ilerlemeyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ben kendi düşüncelerimi paylaşıyorum sizlere. Böyle olmuş. Şimdi de böyle olacağını düşünüyorum. Ve güzel bir noktada oturduğumuzu düşünüyorum. Eğer ki fake bir boğa yaşayacaksak bile otuz beş bin dolarların yukarısını görebiliriz çok rahat bir şekilde. Bilginiz olsun. Onu o zaman konuşuruz. Ama bir yükseliş modeli oluşturmamız gerekirse arkadaşlar Bitcoin'in fiyatı çok rahat bir şekilde otuz sekiz bin dolarlara kadar ulaşabilir ve burada zaten bir W görüyoruz farkındaysanız. Bu W'de otuz sekiz bin dolarlara kadar alabilir. Bilginiz olsun. Burada anlattığım şeyleri aklınıza iyi kazıyın. Dediğim gibi arkadaşlar fazla uzatmanın bir manası yok. Beklentilerim bu yönde. Düşüş de olsa çıkış da olsa değişmeyecek. Şunu demeyin bana. Çıktı fiyat buradan yirmi altı bin dolarlara. Hocam on yedi bin dolar gelir mi? Bilmiyorum arkadaşlar. Olay illa dipten kalkacak demiyorum. Olayları anlattım sizlere. Eğer ki diyorum bir düşüş olursa, çıkış gelmeden önce bir düşüş olursa on yedi bin dolar gözükürse orası dip olacak diyorum. Bu iğne noktamızın, gördüğünüz iğne noktamızın altına iğne atımı olursa burası bizim döndüğümüz alan olabilir diyorum. Bunu üç gün önceki canlı yayınımda da anlattım. Dipte oturuyoruz ama dipte otururken siz bunları anlayamazsınız. Kimse anlamıyor bunu. Çünkü tutuşuyorsunuz. Ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. Panikle iş yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir problem yok. Nasıl burada on sekiz bin beş yüzde dipteyken arkadaşlar canlı yayın açtık. Buradan dönüş gelebilir. yüzde yirmi kar yazdık. Tam dibi vurduk. Çünkü dibimiz on sekiz bin beş yüz gördüğünüz üzere. Ama diyorum ki size bir değişiği de olabilir. Evet, dibimiz burası. Dipten kalkacaksa buradan kalkabilir. Bu iğne noktamızın altı da dip sayılır. Buradan kalkma ihtimali çok yüksek. Örneğini de anlattım size. Bu nokta, bu nokta, bu nokta. Çok basit. Anladığınızı umuyorum. Ben Kadir Kalaycı. Gelip dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olursanız, videolarımıza daha çok like atarsanız daha fazla insan sizler sayesinde videolarımızı görebilir. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ben Kadir Kalaycı. Sağlıcakla kalın.